Değerli izleyenler, şu an bulunduğumuz yer Sakarya'nın Kocaali ilçesiyle Hendek ilçesinin sınır noktası Çamdağı'ndayız ve bulunduğumuz yerde de ciddi anlamda bir kar yağışı hakim. Özellikle de şunu belirtmek istiyorum. Artık yolun orta noktası da tamamen dolmuş durumda. Görmüş olduğunuz gibi vatandaşlar işte bu noktadan yine Hendek tarafından doğru Kocaali merkeze doğru seyir halindeler. Kameraman arkadaşım göstersin. Sizlere bu anı canlı canlı göstermek istiyorum ki değerli izleyenler, bu da canlı yayından özellikle bir kesit. Az önce vatandaşların görüntüsünü sizlere göstermiştim. İşte bu noktadan artık sadece ve sadece traktör geçebilecek konuma geldi. Gördüğünüz gibi ben yolun değerli izleyenler orta kesimindeyim ve burası eğer bu şekilde yağmaya devam ederse burası bu gece kapanır. Ancak şunu da hatırlatmakta fayda var. Ekiplerin de yine bu noktaya gelerek bir an önce belki 2 saatte bir ya da işte 3 saatte bir bu noktaya gelip burayı bir ne derler süpürmesi gerekiyor ki çünkü burayı komple açsın. Gördüğünüz gibi az önce araç kalma noktasına geldi. Bizim olduğumuz araçta değerli izleyenler burada. İstersen birazcık daha ileriye doğru gidelim. Ve buradaki kar yağışının değerli izleyenler şehir merkezlerine yarın itibariyle inmesi bekleniyor. Tabi bu bir sadece tahmin. Olur mu? Evet, yağabilir de. Çünkü bizler de az önce hava durumundaki uygulamaya baktığımızda Karasu ve Kocaeli'nin üzerinde kar bulutları geçişi hava radarında gözüküyor ve bu da işte kanıtlar cinsinden. Evet değerli izleyenler, şimdi zirveye geldik ve bu noktada özellikle yine Kocaeli'nin merkezinden yukarıda Çamdağ zirvesine kadar gelen gezmek için bazı vatandaşlar da var. Efendim şu anda canlı yayındayız.
Tamam.
Karasu TV'desiniz.
Evet.
Gününüzü böyle geçiriyorsunuz galiba.
Ya değerlendirelim dedik yani, bu kar ne zamandan beri bekliyorduk.
Evet.
<laughs> Geldi, bize bir değerlendirelim dedik, çıktık Çam Dağı'na.
Şimdi
Fazla da ilerleyemedik gerçi yani, tam zirveye de çıkamadık ama yeter, burası yeter.
şöyle bir şey var. Meteoroloji uyardı. Perşembe gününe işaret etti.
Evet, evet.
Özellikle şehir merkezlerinde kar yağacağının bir bilgisini verdiler.
İnşallah.
Bizler de bu anı değerlendirmek adına şimdi Kocaeli'nin merkezinden çıktık. Çamdağ'ın zirvesine geldik şu anda.
Evet.
Efendim peki buradan nereye gideceksiniz?
Ve Kocaeli'de oturuyoruz zaten.
Kocaeli merkezi.
Merkezde oturuyoruz, merkezde. Merkezde oturuyoruz, buraya çıktık bakalım inşallah kar bize gelsin bundan sonra.
Gerçekten çok güzel bir zamanda çıkmışsınız.
Çok güzel, evet. Yarın daha yoğun olacak dediler ama biz bugün dedik bir şey çıkalım.
Ve şu anda
Değerlendirelim.
da gerçekten güzel yağıyor.
Güzel güzel. Çok güzel. Öyle anormal de bir soğuk falan da yok yani. Kar yağıyor ama dondurucu bir şey yok yani.
Yok, çok güzel hava.
<laughs> Aynen aynen.
Yok, harbiden de yok yani. Bu arada değerli izleyenler, kardan adam yapı.
Keşke kardan
Kameraman arkadaşım göstersin. Şimdi yoğun bir kar yağışı var burada. Gördüğünüz gibi sizlere bu anı gerçekten de şöyle bir sürpriz oldu. Biz bu kadar zannetmiyorduk bu tepelerde GSM'in bu kadar rahat çekeceğini ama gayet başarılı bir yayın gerçekleştiriyoruz.
keşke bir de kar temizlemeye bir aracı olsa, temizlese daha da iyi olur burası yani. Biraz sonra biz ileriden çıkamadık mesela, döndük geri.
Şimdi efendim şöyle bir şey. Buradaki vatandaşların bir isteği var. Az önce dile getirdim ama canlı yayında pek orada şimdi çekmiyordu. Şöyle söyleyelim. Artık tepe noktası kapanmasıya gelmiş. Burada kameraman arkadaşım göstersin. Bakın burası yolun ortası. Normal otomobiller buradan zorlanarak çıkıyorlar. Buranın daha fazla yağarak kapanmasını engellemek adına iş makinelerin bu noktaya gelmesi esastır. Buradaki vatandaşlar da bunu dile getiriyorlar değerli izleyenler.
Evet. Yani bir tane araç olsa gitse gelse en azından şu rampalı yerlerde güzel olur yani. Çok güzel olur.
Peki burası şu anda Kocaali kesiminde mi kalan, Hendek'te mi kalan kesimdeyiz biz?
Kocaali, Kocaali bildiğin.
Burası Kocaali.
Kocaali olarak biliyorum ben, <laughs> bilmiyorum tam da Hendek daha var yani Hendek.
Hendek'e var değil mi?
Burası Kocaali'nin içerisi, evet.
O zaman burada canlı yayında biz de Kocaali Belediye Başkanı Turan Yüzücü'ye buradan canlı olarak aktarmış olalım. Değerli izleyenler, buranın daha fazla kapanmadan buranın bir iş makinesiyle burasının geçmesi lazım.
Aynen. Aynen, kesinlikle, kesinlikle doğru. Bir iş, evet.
Bu arada
Ya traktörleri gider yani, traktör şey değil de.
traktörler gider. Traktörler gider.
Biraz sonra zincirsiz çıkamazsın buradan yani. Bak bizim araçlar zincir takmak da istemiyoruz yani. Bayağı bir problem zincir takmak. Onun için fazla da ileriye gitmedik. Biraz şey yapıp buradan döneceğiz geri.
Evet, zaten bence de çıkmayın, biz de buradan dönelim. Çünkü diyeceksiniz ki neden? Orta kesimi artık kapanma derecesine gelmiş.
Evet evet. Dedim ya yani zincirimiz var da zincir takmaya uğraşmanın bir şeyi yok yani.
Efendim sizin isim nedir?
Efendim?
Sizin isim nedir?
Ziya Gökdemir.
Ziya Gökdemir. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, şimdi Ziya Bey'e buradan mikrofon uzattık. Çamdağ'ın zirvesinden buradan son olarak bu yayını sonlandırmadan önce bir kere daha aktarmış olalım. Bulunduğumuz yerde ciddi anlamda kar yağışı var ve artık burası kapanma derecesine gelmiş ve kameraman arkadaşım göstersin. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi artık buradan ilerleyen saatlerde buradan araç çıkamaz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü Perşembe gününe dikkat çekmişti ve özellikle yüksek kesimleri, keza sadece Kocaali değil, Karasu'nun da yüksek kesimlerinde aşırı derecede bir kar yağışı var ve bizler de bu noktadan şimdi ayrılacağız.